Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kartal. Bugün sizlerle birlikte uzay bilimi hakkında küçük bir videomuz olacak. Şimdi uzay biliminden önce hadi biraz sihir yapalım. <laughs> Video, video düzenleyicisiyle. Ekran nasıl? Şimdi yeni tarzımız bu şekilde olacak zaten. Evet, e, en şey gök cisimlerinden bahsedeceğim. Bir tane yıldız, iki tane gezegen olacak. Hadi bakalım videomuza başlayalım. Şimdi bu bir gezegen. İlk gezegenimiz KOI iki yüz on dört C. Keşfedilmiş en hafif gezegen. Şimdi bu gezegen e, şöyle, dünyadan altmış kat daha büyük. Ama e, bu size ağır olduğu hissiyatını yaratmasın. Şöyle keşfedilmiş en hafif gezegen. Sebebi, e, madem bu kadar büyük, niye bu kadar hafif? Sebebi çok yoğun bir gaz oranından oluşması. Yani çok yoğun bir gaz oranı var. Yani şöyle, şöyle. Şimdi demir boyutunda bir top olduğunu düşünün ve ondan altmış kat daha büyük bir pamuk olduğunu düşünün. Demiri daha büyük olur. Yani işte buradan bu anlamı çıkarabilirsiniz. Evet, ikinci yıldızımız bu yıldız olacak. Keşfedilmiş en yaşlı gezegen. Ee, en yaşlı gök cismi, özür dilerim, gezegen değil. En yaşlı gök cismi. Yani o kadar yaşlı ki on iki milyar yaşında. Karşılaştırma yapmanız için söylüyorum. Dünyamız dört buçuk milyar yaşında. Evet, şimdi, şimdi üçüncü gök cismimiz, ikinci gezegenimize geçelim. P S R J, P S R J bin yedi yüz on dokuz on dört B. Keşfedilmiş en hızlı gezegen. Kendi güneşinin etrafındaki dönüşü, yani bir P S R J bin yedi yüz on dokuz on dört B yılı iki dünya saati. iki saat. Şimdi geçen gezegen de öyleydi. Çok yakındı. O yüzden bir gün. Ama bu çok hızlı olduğu için iki saat. Nasıl? Çok garip değil mi? Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone ol butonuna tıklayarak ve bildirim çanını açarak sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Sonraki video üzere. Hoşça kalın.